Herkese selam arkadaşlar, ben Levent. Bugün bir dakika girmeyi unuttum. Arkadaşlar bugün Geometry Dash Meltdown oynuyoruz. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Yakında kırk abone oluruz. dokuz abone atarsınız tabi. Hadi başlayalım. Bu arada şu tüm modları ben bitirdim. Abim bunu bir kere bitirdi, ben de bitirdim bir kere. Bunu da. Şu tüm yıldızları da ben aldım bu arada.
Bitirdik. Bitiririz abi burada. Bu sefer e, ana elli beşte olmuştum ya. yüz otuz beşte olmuşum bu sefer. Ay, yüz otuz beş zıplamada yapmışım. E, ikinci şeyde yapmışım. iki dakika yirmi dokuz saniyede bitirmişim. Yani o kadarmış saniyesi. Hadi başlayalım. Bu arada sen sadece bunda en sondaki yıldızı biliyorum. Diğerleri gizli bir yerde, bilmiyorum. Örneğin yeşil anahtar kareyi gör, ay taşı görmüştünüz ya. Onun yeşil anahtarın yerini bilmiyorum işte. Bu arada yine ikide bitirdim. İkinci denemede. Uy, zıplama rekoru kırdım. Uy, dakika rekorunu da kırmışım. seksen sekiz seksen kere zıplamışım. Ee, iki dakika bir saniyede bitirmişim. Ee, şeyde ikinci yine. ikide bitirdim yine. Vay be.
Bunda da iki D bitiriyormuşum. Ama buna çok alışığım. Bastım ama. Gördünüz, bastım.
Böyle bir şey olmaz ya. Böyle bir şey olamaz. Kabul etmiyorum. Böyle bir şey olamaz ya. Hepsini ikide bitirdim ya. Böyle bir şey olamaz ya. Bu arada e, iki yüz on altı. Oo, bu en, en en kötü rekor. iki yüz on altıda iki yüz on altı kere zıplamışım. üç dakika dört saniye. Hmm. Arkadaşlar bu arada Friday Night Funkin'de oynayacağım. Hareketli. Dur bir dakika. Kayıtlı mısınız? Bu arada like atıp attın mı? Atmadıysan üstüne at. Like at. Abone ol. Tamam. Hadi Friday Night Funkin'e geçiyoruz. Oyun yükleniyor.
Three, two, one, go!
Arkadaşlar e, oynamayı otomatiğe aldığım için kendi kendine şarkılar söylediler. E, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Saygılar sergiler. Bay bay.